Allah Resulü bize cehennemde kardeşlerim, cehennemliklerin neler yiyeceğini de Kur'an-ı Kerim'de bize haber veriyor. Onlar diyecekler ki cehennemlikler aç bırakılıyorlar ve onlar cehennemde yiyecek istiyorlar. Allah onlara zakkum ağacını, zakkum ağacı, yani kuru kemik gibi dalları, şunları bunları olan, eziyet veren, cehennemdeki cehennem halkının açlığını gidermek için yaratılmış zakkum ağacını gösteriyor. Aha sizin bu cehennemde yiyeceğiniz şeyler bunlar. Ama onları öyle aç kalmışlar, öyle aç kalmışlar ki kardeşlerim, şimdi biz hafif böyle bir gün soğuyan ekmeği yemiyoruz. Mesela Türkiye'de zannediyorum on altı milyon mu ekmek çöpe atılıyor dediler. Bir rakam var ama çok büyük bir rakam yani. Bayağı bir ekmek çöpe atılıyor. Şimdi niye? Varlıktan bu. Şımarıklıktan, açlık görmemişlikten. Aç insan onu bırakın, sizin çöpe attığınızı küflenmiş, asla mutfağınıza koymayacağınız ekmekleri bile şu Suriye'de aç kalanlar bulsalar, kardeşlerim onu bile yerler. Açlık öyle bir şey. Allah kimseyi açlıkla terbiye etmesin. Cehennemde öyle bir açlık, hem açlık hem cehennemin harareti, İnsan zaten çıldırmış. Yani ölsen ölemiyorsun. Ölüyorsun, geri diriliyorsun. Yeniden deriler yaratacağız diyor. Tekrar tekrar. Ve cehennem halkı o zakkum ağacını yiyince o dikenli, kuru, tatsız, insana acı bir zehir gibi acı veren, içini bağrını yakan bu zakkumu yiyince bu sefer susuzluk basacak. Susuzluk. Diyecekler ki cehennemde hiç mi bir içecek su yok? Bir çeşme görecekler. Gassak çeşmesi, Gassak. Cehennemin çeşmesi. Cehennem halkı Gassak çeşmesine koşacak. İçi zehir. Açtığında musluğu, Gassak çeşmesini insanlar, evet bir şey akıyor ama pis, zehir gibi insanın burnunu, direğini sızlatıyor. Ona ağzınızı, dilinizi vurduğunuzda acı bir zehir, dayanılmaz bir azap.
Bunları bize kardeşlerim hem çeşitli ayet-i kerimelerden yola çıkarak İslam alimlerinin anlatması hem de Resulullah'ın hadisi şerifleri var. Gassak denilen çeşme daha ilk yudumu mecbur içecek. Niye? Canları yanmış, susuzluktan ölüyorlar. Şimdi böyle çok aşırı susuz bir insan suyun tadını, tuzunu arar mı? Arayamaz. Ama şimdi olsa suyun kırk çeşidini araştırıyoruz. Yok P H değeri şöyle olsun, yok bilmem sertliği böyle olsun, yok şöyle olsun, yok böyle. Bir sürü şey arıyoruz. Evet, sağlık için iyi bir şey, kötü değil. Ama bir de olmayınca insan ama susamış. İşte bunu içmek zorunda kalıyor. Allah'ım yolumuzu cehenneme düşürme ya Rabbi. Cehennemi bilmeliyiz. Cehennemi tanımalıyız. Cehennemin varlığına iman etmeliyiz. Ama oraya düşmemek için her şeyi yapmalıyız. Allah hiçbirinizin yolunu cehenneme düşürmesin. Bir kere daha yalvarıyorum. Kardeşlerim, orada bir dik yokuşlu dağ var. Uzaktan bakınca simsiyah bir granit taşa benziyor. Ama ateşten öyle kızmış, öyle kızmış ki o cam gibi taşın yüzleri damar damar bölünmüş. O taş ateş, ateş topu. Dedim ya, cehennemin ateşi, geçen bölüm söylemiştim, siyahtır. Türkiye'de, dünyada, Almanya'da, Avrupa'da, efendim Sri Lanka'da, Etna Yanardağı'nda volkan patlıyor. Bizim ateşler ne? Bizim ateşler ya mavi renklidir doğalgazın ateşi veya kırmızıdır filan. Değil mi? Kızıldır filan. Portakal rengidir, alev filan. Cehennemin ateşi hiç değişmiyor. Simsiyah. Ve dünyadaki ateşten binlerce kat daha acı veren, daha sıcak bir ateş. Allah suçlu, mücrim, inkarcı ve alaycıları o sarp yokuşa koyacak. Bu dağa tırmanacaksınız. Arkasında ellerinde demir topuzlar ve gürzlerle cehennem zebanileri. Kaçma şansınız yok. Nasıl çıkacak? Elini koysan elin cayır cayır yanıyor. Ayağını koysan ayağın kopuyor. Ateş şart eritiyor seni. Bu dağa tırmandıracağım diyor Allah. Bu sarp yokuşu çıkaracağım o kafire diyor. Dünyada değil mi siz Allah'ın ayetlerine karşı nankörlük ettiniz? Bu dağı tırmanacaksınız diyor. Ya Rabbi, Allah'ım ne olur yokuşu dünyada aşıp ahirette bize yokuş yaşatma ya Rabbi. Kısa bir aranın ardından Önden Gidenler Kanal yedi ekranlarında devam ediyor inşallah.
Evet sevgili seyirciler, kıymetli dostlar, Kanal yedi ekranlarında her pazar sabahı yayınlanan Önden Gidenler'de birlikteyiz. Hem stüdyomuzda bulunan kıymetli misafirlerimiz hem de ekranları başında siz kardeşlerimiz. Cümleten tekrar programımıza hoş geldiniz. Allah razı olsun. Cenab-ı Hak umduklarımıza nail, korktuklarımızdan emin eylesin. Mübarek aydayız. Artık Şaban ayının da son günleri. Ramazan-ı Şerif'e de artık bir hafta, on gün kalmadı. Bir hafta, gelecek haftanın akşamı sahur olmuş oluyor. Böyle güzel bir günde Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin, Nebiler Nebisi'nin haber verdiği cehennem hayatından bahsediyorduk. Tabi bugün yirmi dokuz Mayıs olması hasebiyle İstanbul'u fetheden Fatih Sultan Hazretlerini, Ebu Ayyub el Ensari Hazretlerini ve onun bütün ordusunu rahmetle, minnetle anıyoruz. Bütün şehitlerimizi, bütün gazilerimizi, Allah'ın yoluna, dinimize, vatanımıza hizmet etmiş bütün ecdadımıza Allah gani gani rahmet eylesin. Allah kıyamete kadar bu vatanı elimizden almasın. Cenab-ı Hak milletimize, memleketimize, hepimize, hep birlikte hangi görüşten olursak olalım, sağcı olsun, solcu olsun, Alevi, Sünni, Kürt, Türk, Laz, Çerkez, hangi görüşten olursa olsun Allah bu memlekette huzur içinde yaşamayı hepimize nasip etsin. Huzurumuzu bozanlara fırsat vermesin. Değerli kardeşlerim, Ramazan yaklaşırken cehennem ayetlerini Ramazan'a kalmasın diye bu konu öncesinde anlatalım dedik ve buna da Müslüman hazır olsun diye cehennemden bahsediyorduk. Cehennem kardeşlerim hakikaten bir azap yurdu. Orada ebedi mi kalacağız? Müslümanlar orada ebedi kalmayacaklar. Müslümanların cehennem hayatı günahları kadardır. Bu arada Müslüman eğer iyice gönülden pişman olur, tövbe eder, hatasını anlar, Ya Rabbi ben ayıp ettim, yanlış yaptım, pişmanım Allah'ım diye Allah'a karşı gerçekten samimi bir tevbe ederse Allahu Teala tevbeleri kabul edendir. Müslüman kulu günahı çok da olsa Allah isterse hepsini affeder. Bir ümit var çünkü. Niye? Ee, Zümer suresi elli üçüncü ayette Allah "Kul ya ibadiyellezine esrafu ala enfusihim la taknatu min rahmetillah innallaha yağfiru zunube cemi'a" buyuruyor. Yani orada günahkarlara sesleniyor Allah. Günahları, haramları çok olanlara sesleniyor. Ey evliya kullarım demiyor.
Ey günahkar kullarım, hayatlarını perişan etmiş kullarım, Allah'tan ümidinizi kesmeyin. Allah'ın merhametinden ümitsiz olmayın. Muhakkak ki Allah günahların her çeşidini bağışlar.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.